Bir an olsun dur ve gökyüzüne bak. Sonsuz bir düzeni yaratan, güneşi her sabah doğduran, yıldızları geceye süs yapan Allah, senin kalbini de huzurla doldurmayı vaat etmiştir. Hayatında hissettiğin her zorluk, aslında seni güçlendiren bir imtihan, her gözyaşı ise dualarının rahmetle karşılanması için bir vesiledir. Unutma ki Allah dualarını işitiyor, sıkıntılarını görüyor ve sabrının mükafatını hazırlıyordur. Rabbimiz her sıkıntının ardına bir kolaylık koymuştur. Bugün karanlık gibi gelen olaylar, yarın sana umut ışıkları saçabilir. Nitekim en şiddetli yağmur ardından en güzel gökkuşağını getirir. Sen de şu an yaşadığın zorlukların ardından seni bekleyen güzellikleri göreceksin. Yeter ki sabret ve Allah'a güven. Dua etmek,